Çevre Şehircilik Bakanlığımız biliyorsunuz Yarısı Bizden kampanyasında kampanya bedellerini de artırdı. Buradan Sayın Cumhurbaşkanımıza da, Çevre Şehircilik Bakanımıza da teşekkür ediyoruz. Ama biz sanki Kartal'da, Kartal'la ilgili karar veremiyormuşuz gibi Kartal Belediyesi, gerek AK Parti, gerek Cumhuriyet Halk Partisi, gerek Milliyetçi Hareket Partisi, buradaki bürokrat arkadaşlarımız, başkan yardımcılarımız, emek sarf eden herkes karar veremiyormuş gibi Büyükşehir Belediyesi 3-5 bürokrat çıkıyor. Bizim idari tesis alanı olan imar planlarını ve yeşil alan olsun diye bu kürsüden defalarca konuştuğumuz, hatta değerli başkan vekilim de karşılıklı olarak burayı spor alanı yapmak istiyoruz dediğimizde biz projesini hazırlayalım, siz de destek olun sohbetlerini yaptığımız ve bizim destek olmaya da söz verdiğimiz hemen E5'in kenarında Soğanlık'ta bir bölgemiz var. Burası neresi? Hamidiye'nin deposu olarak kullanılan, yanında otopark alanı olan, yanında şu an toprak saha olan bir bölge. Bu bölgeyi yıllar önce o bölgedeki spor kulüpleriyle Soğanlık muhtarımız da bizi dinliyordur. Onunla da sohbetimizi yaptık. Erol muhtarla bir toprak saha yapmıştık. Hatta buranın çimlerini biz ekmiştik. Burada düzenleme yapmıştık. Bölgedeki gençler yararlansın, oynansın diye bir alan yapmıştık. Şu an Kartal'da zaten spor alanı yok. Spor kulüplerinin oynayabileceği alan yok. Şu an hem Kartal Belediyesi ile hem bizim Emlak Konut'la hem Çevre Şehircilik Bakanlığı'yla Yunus Stadı'nın bir an evvel yapılmasıyla ilgili beraber mesai harcıyoruz. Ama biz bunları yaparken Büyükşehir'de oturan 3-5 tane bürokrat çıkıyor. Bu alanı neye alıyor biliyor musunuz? Bu alanı 575 kişi bölü hektar kontak ticaret alanı. 575 kişi bölü hektar ne demek biliyor musunuz? Bu 20 dönümlük alana 71.500 metrekare inşaat alanı. 71.500 metrekare inşaat alanı belli bir yüzdesini konut yaptığınızda 2200 kişinin buraya yeniden gelmesi demek. Biz neyi anlattık? Biz dedik ki biz buraya şunu yapmak istiyoruz. Bakın, spor tesisleri alanı. 20 dönüm alanda spor tesisi alanı yapmak istiyoruz. Bu kürsüden tekrar ediyoruz. Ve biz bununla ilgili AK Parti grubu olarak Büyükşehir Belediyesi'ne itirazımızı yaptık. Bu çizdiğimiz planı da o plana geçirdik. Dedik ki Kartal'ın yerini Kartallılar kullanacak. Kartal'ın arazisini Kartallılar toplanma alanı kullanacak. Kartal'ın arazisini Kartal'ın çocukları spor alanı olarak kullanacak. Bakın biz çok kısaca buraya yaptığımız Eğer bizim dediğimiz itirazımız kabul edilirse sadece yarı kısmında gerçekleşebilecek bir proje bu alana yapılmış. İçinde çim sahası olan, oynama alanları olan, basketbol sahası olan, sahaların tamamının olduğu bir alan. Ama biz maalesef ki maalesef Kartal'ın arazileriyle ilgili, Kartal'daki tek kalan büyük alanlarla ilgili biz bunlara müdahale edemeden buradaki yerin maalesef ki maalesef imar açıldığını gördük. Buradan şuna seslenmek istiyorum. Değerli başkanıma da seslenmek istiyorum. Burada AK Parti grubuna da seslenmek istiyorum. Burası Kartal Belediyesi'nin mülkiyeti değil. Burası Büyükşehir Belediyesi'nin mülkiyeti. Büyükşehir Belediyesi'nin mülkiyeti Kartal'dadır ve Kartal'daki her metrekareye Kartal Belediyesi, Kartal Belediyesi'nin meclis grupları karar verir. Onun için bu itirazımızı buradan sesleniyorum. Gerek sevgili başkanımız, gerek buradaki meclis grubumuz, gerek Soğanlık'ta, Soğanlık Yeni'de, Soğanlık Çarşı'da, o bölgede atalarından, Cevizlisi'nden, oradaki Esentepe'sinden o bölgeyi tamamen etkileyen alanda tüm vatandaşlarımıza ve muhtarlarımıza da seslenmek istiyorum. Gelin bu yanlışı hep beraber dur diyelim. Burayı spor alanına alalım. Biz de AK Parti grubu olarak bu spor alanının yapılması ile ilgili elimizden gelen desteğin hepsini göstereceğimizde bu kürsüden söz veriyoruz diyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Teşekkür ederiz Kubilay Bey. Gündem dışı, evet Adem Bey gelebilirsiniz. Bu konu bizim de hassasiyetle takip ettiğimiz bir konu. Kartal'ın önemli bir lokasyonu. Dolayısıyla büyük